Bu videomuzda hangisini tercih edersin bölümüyle karşınızdayız. Tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hamburger mi pizza mı? Milkshake mi limonata mı? Ferrari mi Lamborghini mi? Paraşütle atlamak mı kano yapmak mı? Nutella mı çilek reçeli mi? Netflix mi YouTube mu? Kamp yapmak mı otelde kalmak mı? Kar tatili mi yaz tatili mi? Kitap okumak mı film izlemek mi? Deniz mi dağ mı? Tatlı mı tuzlu mu? Görünmezlik mi uçma yeteneği mi? Nar ekşisi mi limon suyu mu? Sıcak hava mı soğuk hava mı? Bitter çikolata mı beyaz çikolata mı? Beğenmek mi yorum yapmak mı? Futbol mu basketbol mu? Sinema mı tiyatro mu?
Dans etmek mi şarkı söylemek mi? Ayakkabı mı terlik mi? Bir dilek hakkı mı üç soru hakkı mı? Hızlı koşmak mı yükseğe zıplamak mı? Spor yapmak mı oyun oynamak mı? Abone olmak mı kaktüs ellemek mi? Yemek mi uyku mu? Sebze mi meyve mi? Teknoloji mi doğa mı? Telefon mu bilgisayar mı? Sonsuz para mı sonsuz zaman mı? Lahmacun mu pide mi? Sushi mi makarna mı? Gofret mi cips mi? Uzun saç mı kısa saç mı? Icardi mi Immobile mi? Sıcak içecek mi soğuk içecek mi? PlayStation mı Atari mi? Brawl Stars mı Red Ball mu?
Dönme dolap mı atlı karınca mı? Kedi mi köpek mi? Kek mi kurabiye mi? LeBron James mi Michael Jordan mı? Aksiyon mu komedi mi? Mike Tyson mı Muhammed Ali mi? Su mu meyve suyu mu? Helikopter mi drone mu? Profiterol mü ekler mi? Ayran mı şalgam mı? Haşlanmış patates mi kızarmış patates mi? Matematik mi İngilizce mi? Gündüz mü gece mi? Alışveriş yapmak mı seyahat etmek mi? Kızmak mı küsmek mi? Aslan mı kanarya mı? Instagram mı TikTok mu? Issız ada mı kalabalık şehir mi? Rap mi pop mu?
Cheesecake mi trileçe mi? Saat kulesi mi Eyfel Kulesi mi? Köfte mi çiğ köfte mi?